İlk soru olarak hocam siz kadınlardan mı tarafsınız? Bu konuda bazı gelen yorumlarda erkekler sizin taraf olduğunuzu düşünüyorlar. Ne dersiniz?
Evet, eskiden çok fazlaydı bu gelen yorumlarda. Şu anda çok çok azaldı. Buna birkaç cevap vermek istiyorum. Birincisi, mağdur edilmiş, haksızlığa uğratılmış, şiddete maruz kalmış, hatta öldürülmüş kadınlardan yana olmak, onların yanında olmak benim için bir şereftir. Gerçekten benim için bir onur kaynağıdır diyebilirim. Keşke daha çok taraf olabilsem, daha çok sesimi çıkarabilsem. İkincisi, hiçbir zaman bir cinsiyetten yola çıkarak şu cinsiyet haklı, şu cinsiyet haksızdır diyemezsiniz. Yani kadınlar mutlak her zaman her yerde haklıdır. Erkekler mutlak olarak her zaman haksızdır. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey savunmuyorum ben. Benim meslek hayatımda karşılaştığım şey kadınların daha çok mağdur edildiğidir. Ben genel üzerinden duruyorum. Yoksa mağdur edilen çok erkek de biliyorum. Seanslarda, görüşmelerde bunlarla fazlasıyla karşılaşıyorum. Ama ben genelleme yapmak zorundayım. Genellemeye baktığınızda kadınların halen ne yazık ki mağdur edildiğini, kadınların duygularının zarara uğratıldığını, her türlü şiddete maruz kaldığını görebiliyorum. Dolayısıyla ben bunları dile getirmeye çalışıyorum. Bazı yorumlarda çok enteresandır. Ferhat Hocam siz şunları şunları anlatıyorsunuz. Benim eşim de sizi dinliyor. Kadın olarak sizden etkileniyor ve problem çıkarıyor. Bu bile kadına bir hakarettir, biliyor musunuz Hikmet Bey? Yani bu şu demek. Bu altyazı şöyle geçiyor. Bunun Türkçesi şu. Benim eşim düşünmeyi bilmiyor. Eşim tırnak içinde aklı yok. O bir sürü psikolojisiyle hareket eden bir varlık. Kim ne dese onu yapıyor ve sen de onu etkilediğin için o da böyle oluyor. Bu bir haksızlıktır. Bu bir hakarettir. Bu bir aşağılamadır. O kadının da kendine göre bir aklı var, fikri var, düşüncesi var. Uzmanları dinler. Uzmanlar içerisinden mantıklı olanı seçer ve onu hayatına tatbik etmeye çalışır. Yoksa bazen diyorum ki madem o kadar kolay etkileniyor, o zaman siz etkileyin eşinizi. Siz niye etkileyemiyorsunuz? Eşiniz madem izlediği her uzmandan etkileniyor, herkesten etkileniyor. E buyurun siz de eşinizi etkilemeye çalışın. Bu bile kadına bir hakaret içermektedir yani. Bir diğer açı, ben kadınlar haklıdır, erkekler haksızdır demiyorum. Kadınlar haklı, erkekler haksız diye bir tabir kullanmıyorum. Bugüne kadar da kullanmadım. Benim yaptığım şey erkeklere görev ve sorumluluklarını hatırlatmak. Ben şuna inanıyorum. Evin yöneticisi erkektir. İleride değişir, değişmez başka bir mesele. Evden daha çok sorumlu olanın erkek olduğunu düşünüyorum. Hemen hemen bütün toplumlarda neredeyse evin yöneticisi erkektir. Bakın biz aile reisi diyoruz ya. Fakat lütfen altını çizelim. Evin yöneticisi olmak ayrı bir şeydir. Kadının yöneticisi olmak ayrı bir şeydir. Biz bunu karıştırıyoruz. Evi yöneteceksin. Evi yönetmek demek eşinin her türlü davranışını yönetmek demek değildir. Çocukların her türlü davranışını yönetmek demek değildir. Adam tamirattan kaçıyor, tadilattan kaçıyor, lavabo bozulmuş haberi yok, kornişler düşmüş haberi yok, musluk akıtıyor, çocuğun okuluyla ilgili problemleri var. Bütün bunları terk etmiş, çıkmış bir kenara. Ben aile reisiyim diyor. Bütün yükü kadının sırtına bırakmış. E bu kadın tabii ki bağırır. Bu kadın tabii ki seni eleştirir. Bu kadın tabii ki seni görevinin başına davet etmeye başlar. Benim yaptığım da bu. Diyorum ki temel görevlerinizi yerine getirin. Bütün işi eşinize bırakmayın, kadına bırakmayın. Çünkü kadın için çok önemli bir görev var. Annelik görevi. Annelik demek de çocuğun davranışlarını yönetmek demek değildir. Bunun da altını çiziyorum. Çocuk için sağlıklı bir ortam oluşturmaktır. Bir erkek sağlıklı bir aile ortamı oluşturacak. Tıpkı bir devletin yöneticisi gibi. Bir vali, bir belediye başkanı şehri yönetir. Şehirdeki insanları yönetmez. Biz bunu karıştırıyoruz. Kadının kendine mutlak itaat etmesini bekliyor. Çocukların anne babaya mutlak itaat edilmesi bekleniyor. Böyle bir şey değil. Hikmet Bey, bir insan bir insanı yönetemez. Böyle bir şey mümkün değil. Ona yardımcı olursunuz, ortam hazırlarsınız ama eşler birbirini yönetmeye başlıyor. Ben aslında erkeklerin bana göre işini kolaylaştırıyorum. Görev ve sorumluluklarını hatırlatıyorum ve hatırlatmada devam edeceğim.
Eğitimlere katılan erkeklerin durumu da çok ilginç. Aslında ciddi bir erkek katılım oranı da var. Burada nasıl bir şey gözlemliyorsunuz hocam erkekler hakkında?
Evet. Evet, sizin de dikkatinizi çekmiştir. Erkekler genelde eğitimlere eşlerinin baskısıyla geliyor. Genelde diyorum. Bakın yine genel ifadesini kullanıyorum. Çünkü karısını alıp gelen erkekler de var. Ama çoğunluk maalesef böyle. Ve çok ilginç. Genelde otel programlarında veya yüz yüze bir, birkaç saat süren eğitimlerde genelde eğitimin başında erkekler şöyle kendilerini kilitlemiş olarak başlarlar. Şöyle tuhaf bakışları vardır. Böyle sanki bana kızgınlar gibi başlar. Fakat biraz sonra elleri aşağı düşmeye başlar. Sonra daha öne eğilmeye başlarlar. Ve sonra bir de bakarsın ki soru sormaya başlarlar. Eğitim biter, benim etrafımı çeviren erkekler. Ya hocam biz ne hatalar yapmışız? Hocam vallahi biz mahvetmişiz hocam. Yani gerçekten ben babam gibi olmuşum, haberim yok. Ben şöyle olmuşum ve eğitimlerde en çok farkındalık oluşan erkekler. Niye biliyor musun? Çünkü hiçbir eğitime katılmamışlar ki bugüne kadar. Hiç kitap okumamışlar ki. Hiç kadın psikolojisini okumamışlar ki. Evlilikle ilgili farkındalık oluşmamış ki. Buna daha çok kadınlar gidiyor maalesef. Çünkü yaralı olan kadınlar. Çünkü sıkıntılara maruz kalan kadınlar. Çocuğu düşünüyor. Evi düşünüyor, eğitimi düşünüyor, okulu düşünüyor, ödevini düşünüyor, arkadaşlarını düşünüyor, çocuğun aktivitelerini düşünüyor. Kadın düşünüyor, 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 altında eziliyor. Bütün bunları takip eden kadın, erkek işin para getirmek diyor. Ben de diyorum ki beyler, sizin işiniz sadece ve sadece para getirmek değil. Para görevlerinizden bir tanesi. Görevinize dönün, görevinizi yapın, sorunların daha çok azaldığını göreceksiniz.
Hocam şöyle bir soru da geliyor. Narsistlerle alakalı konuları çok işlediğinizi söylüyorlar. Gerçekten böyle mi? Böyleyse neden bu konu üzerinde bu kadar duruyorsunuz?
Evet, narsistler üzerinde çok fazla duruyorum. Çünkü narsist sadece kendisi var. Muhatabı yok aslında. Narsist bir eş tek başına yaşıyor aslında. Evlidir ama tek başına yaşıyor. Sadece kendisi var, kendisinin duyguları var, empati yeteneği yok ve çok acı bir şeydir bu. Bu bir hastalık, bu bir kişilik bozukluğu. Adam evlenmiş, kadın evlenmiş ama yanındaki kişiyi yok sayıyor. Yanındaki kişiyi aparat olarak kullanıyor. Kendi mutluluğunun aracı olarak görüyor. Ve bunların farkındalıkları çok düşük. Eğer siz bu sorunu çözmezseniz bir ömür boyu diğer eşi yer yutar bitirir. Sağlığını mahveder. Psikolojik sağlığını darmadağın eder Hikmet Bey. Çok acı bir olaydır. Biz bu videoları paylaşarak aslında birçok eşte farkındalıklar oluşmaya başladı. Hocam diyor, taşlar yerine oturdu. Evet, eşimin durumunu anladım. En azından durumu anlamış oluyorsunuz. Çünkü kişi ya bir iyi bir kötü, nasıl olacak benim durumum diyor. Bekliyor, bekliyor. iki yılda bir on dakika iyi olacak. üç yılda bir üç gün iyi olacak diye onu bekliyor. Fakat sonra farkındalık oluşmaya başlıyor. En azından ne yapacağını biliyor. Veya içinde bulunduğu durumu tanımlama şansı oluyor. Farkındalığı artmaya başlıyor. Dolayısıyla ona göre bir duruş ortaya koyuyor. Yani çözülmese bile süreci nasıl yöneteceğini fark etmeye başlıyor. Çünkü narsistlerle yaşamak gerçekten çok zor.
Şöyle bir sorumuz daha var. Erkekler mi daha çok, kadınlar mı daha çok seans almak istiyorlar?
Kesinlikle kadınlar. Ya Türkiye'de hemen hemen bütün uzmanlar da öyle. Aile danışmanlıklarında randevuları alanların yüzde yetmişi sekseni kadınlar. Ve seans başladığında da en çok şikayet eden kadınlar. Erkek yani neye geldik? Ne gerek var ki? Ya zaten her şey yolunda. Hocam bilmiyorum ki evde problem var mı yok mu? Hocam bilmiyorum ki vallahi eşim beni buraya getirdi ve eşim görüşüyordu ama <laughs> niye görüşüyor? Onu da bilmiyorum diyor yani. Bunun sebebi de şu. Etkilenen acıyı hisseder. Etki eden acıyı hissetmez. Bir kişi bıçaklarsanız bıçaklayan değil, bıçaklananın canı yanar. Dolayısıyla canı yanan kişi randevu alır. Canı yakan kişi bunun farkında değil. Bakın kayınvalide can yakar ama bunun farkında değil. Fakat bu kayınvalide gelinken o da kayınvalidesine isyan ediyordu. Çünkü canı yanıyordu. Şimdi niye farkında değilsin? Çünkü can yakıyorsun. Yakan farkında değildir. Kadınlar daha çok okuyor, daha çok farkındalık oluşuyor. Sorunların farkında, evde olup bitenlerin farkında, çocukların durumunu çok iyi biliyor, gözlemliyor, eksiklikleri fark ediyor. Dolayısıyla bir çözüm arayışı içerisinde. Ama erkeğe göre ne var ki? Bir elin yağda, bir elin balda. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Ne arıyorsun? Daha neyin peşindesin? Çünkü farkında değil. Ama eğitimlere katıldıktan sonra görüyoruz ki bu defa erkeklerin eteği tutuşmaya başlıyor. Hocam acaba geç kaldık mı diyorlar bu defa. Nasıl yani? Kadın yıllardır sana bunu anlatıyordu. Sen bir şey yok diyordun. Durduk yere problem çıkarıyorsun diyordun. Şimdi hocam vallahi çok geç kalmışız ya. Düzeltebilecek miyiz hocam? Bu çocukların durumu ne olacak? Hocam biz annelik babalık yapmamışız. Ben gerçekten eşimi çok mağdur etmişim demeye başlıyoruz. Bu farkındalık oluşmaya başladıktan sonra oluyor. Dolayısıyla kadınların daha fazla seans aldığını söyleyebilirim.